Evet, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir sorumuz var karşımızda arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi ABD'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmesine neden olan Pearl Harbor baskınını düzenleyen devlettir? A. İtalya, B. Almanya, C. Japonya, D. Sovyet Rusya, E. Küba. Değerli arkadaşlar, 1941 yılına kadar ABD henüz İkinci Dünya Savaşı'na girmemişti. Ancak tabii ki İkinci Dünya Savaşı'nda karşılıklı savaşan İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya müttefik devletler, Almanya, İtalya, Japonya, Mihver faşist grup. Bunlar savaşırken kendisi müttefik devletlere silah satıyor, silah kiralıyordu. İşte 7 Aralık 1941'de Pasifik Okyanusu'nda yer alan Hawaii adalarında Japonya ABD'nin önemli bir deniz gücünü yok etti. Bu baskına Pearl Harbor baskını diyoruz. Pearl Harbor baskını ABD'nin 2. Dünya Savaşı'na katılmasının nedeni olarak kabul edilir. Tabi fiili nedenidir. Gerçekte tabi katılmasında farklı amaçları mutlaka mevcuttur. Cevabımız C seçeneği Japonya'dır arkadaşlar.